Merhaba arkadaşlar, The Gaming Of'a hoş geldiniz. The Gaming Off'a hoş geldiniz. Ben Ercan. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Farklı farklı oyunlar serisine. Serimizin ilk oyunu Farm Mechanic Simulator 2015. İsterseniz oyuna kısaca başlayalım. Ben oyunu biraz denedim. İşte profilim burada. Ben hiç yeni profil açmadan direkt kaldığım yerden devam edeceğim. Oyunu sevdim arkadaşlar. Güzel bir oyun. Tekçe bu oyunu oynayabilmek için işte mekanik parçaları, traktörleri falan filan bilmeniz gerekiyor. Ben de onları bayağı bir fazlasıyla biliyorum ve kullanıyorum. Car Mechanic Simulator 2015'i de yakında çekerim. Baktım Steam'de işte Truck Simulator da çıkmış. Onu da çekeriz. Ne diyor? Necessaria direksiyon şeyleri. Ben bunu döner kol mu ne demişti ya? Dur, direksiyonu da sökeyim mi ya? Bir dakika. M'ye bastım, böyle görev şeyi çıktı. Element Swivel abi. Telif hakkına girmezse John Deere. John Deere motoru. Sıfır. Aa, biliyorum. Tamam. Takmaya başlayalım. İlk önce bir dakika. Boşluğu. Hayır, yanlış yaptım. Bastığın şey nerede lan? Heh. Oyunun sesini hiç sevmedim arkadaşlar. Hangi tuştu? Ha, boşluk. Buna bastım mı tak sök şeyine geliyor. Takma işlerine. Biraz hep yanlış yere basıyorum. İkisini de yenilemiştim. Şu anda fare hassasiyeti maksimum da DPI de yüksek. Şurasına şeyini takalım. 93. Aslında akis kolunun şu anki taktıklarım akis'ti arkadaşlar. Diğer tarafın kolu nerede ki? 90 187 daha. Akis kolunun geldiği tarafa daha iyisi gelmesi lazım. Şöyle görüş açısına. <laughs> İnşallah arkadaşlar sesim güzel çıkıyordur. Bundan sonra eğer vaktim olursa bir de Hexxit çekerim. Şu anda saat kaç bilmiyorum. İkinci olarak da videolar biraz aksıyor. İşte ne bileyim, TEOG sınav vardı işte. Misafir hiç eksik olmuyor misafirlerden dolayı. Her an gene bir misafir daha gelebilir. O yüzden videoyu yarıda kesip misafir gidince de başlatabilirim. O yüzden bu taraf tamam. İnşallah kabul eder de test sürüşü de yaparız. Test sürüşünde nedense anlamadım, oyun kasıyor. Niye kasıyor onu anlamadım ama gerçekten. İnşallah şu anda 1080p'de çekerim.
Çekiyor ama videoyu. Kaç P'de çekiyor onu bilmiyorum. Lastiği de takalım da. Ya şey arkadaşlar, bu aslında dün param biraz vardı. Param yetiyordu da. Ben yanlışlıkla şey yaptım. Direksiyon kutusunu falan da söktüm. Oraları da tamir ettim. Yanlışlıkla tek lastik balatalarını falan yapacaktık sanıyorum. Bundan önceki görev beni bayağı bir uğraştırdı ya arkadaşlar. Onu videoya almadım. Şuradaki şanzımanı söktük full. Şurasını. Full söktük. Orayı full tamir ettik. İşte. Geldik. Zor olan yerleri de inşallah tekrar sökme istemez. Akis kollarını bağlarken. Ya lastiğe girelim tekrar. Şurayı takacağız. Hayır. Heh. Şuraya. Ha, şuraya. Ha. Şu ara kolu. Vidalarını da atalım. Bir tek ben şu şey biraz saçma oldu. Ta buradan orayı sıkabiliyorum ya. Ben işte onu sevmedim biraz. Hani normalde işte video biraz sıkışır eder. Öyle olsa güzel olur. Yaşa. Yeni faremi sevdim arkadaşlar. Güzel. De oyunun sensitivity ayarları düşük. Ya da benim faremin ayarları düşük. Bilmiyorum. Her şeyini taktık. M'ye hadi. Heh, yes yes yes. Evet arkadaşlar, bir de test sürüşü yapalım. Test sürüşü yapalım sizler tabii. Traktörümüz gidiyor. <laughs> Ben bu görevi yapmıştım gibi geliyor ama bana. Bilmiyorum. İnşallah yapmışız. Yapmışız işte. Oyunla ilerleyince belli ki save'ini atarım, belli olmaz. Save'i var mı onu da bilmiyorum. Yok, dıştan mı? Bu traktörü biz yaptık. Şu ileride fren testi var. Orayı da yapacağım. Benden çok böyle traktörleri falan filan daha fazla sevdiğimden bunun videosunu çekmeyi daha uygun buldum. Bu oyun neden kasıyor onu bilmiyorum. Ya benim ekran kartımla ilgili. Ben öyle geç böyle içinde bir kere frene basıyorum, tamam. Ara ayarlarını. Bu da olur. Performans gücü. Açık lan.
Çık lan. Çık. Arkadaşlar oyun 6 FP, oha 6-7 FPS'de çekiyor. FPS'de. Niye o kadar düşük bilmiyorum. Ekran kartımda yok, ekran kartım aslında güzel. Oyunun şeyini kaldı. Bilgisayar RAM'i ile ilgili olduğunu düşünüyorum. 2 GB RAM var tabii. Ben olsam ben de kasarım. Şey işte bir 4 GB daha bir RAM, takviye RAM alacağım bilgisayara. 4 GB kadar. Onu kullanayım artık. 6 GB RAM yeter bana. Şu anda direksiyon testindeyim. Ama şeyi kaçırdık. Traktör çok zor kalkış yapıyor. Steering system. Steering ne bilmiyorum. Lastik tutuşu olmasın. Ah. Tamir etmiş lan traktör tamir. Oh yes. Yes, ne güzel gidiyor bak. 30 kilometre hızla gidiyor. Evet, şuradan da dönelim. Ve bitti. Bitti. Aynen. Yes. Videoya başlayalı kaç dakika oldu ki ya? Arkadaşlar videoyu sık sık durduracağım. <laughs> Çünkü anlamadığım şeylere Google çeviriden bakacağım. İngilizcem 0. Ne yapsam ne etsem. Sıkıldım ya. Birazdan belki arkadaşlar Hexxit'e başlarız. Hexxit gelecek. Ama gelemedi. Arkadaşım bilgisayar Hexxit'i açtı da multiplayer'ı açmadı. Ya o normal Minecraft'ta geldi. Bilmiyorum artık. İnşallah oyunun sesleri de mikrofona yansımaz. Kulaklıkları çıkardım. Hoparlör kullanıyorum. Hoparlörler de Logitech neymiş? Modeli neymiş? Hangisinde yazıyor? Heh. Logitech S120 hoparlörü. Ay 180. Of ya. Ta nereden geliyor? Yo. Ha, bu görev yapmadım. Neymiş? Check full yakıt sistemi mi? Bir dakika. Check and rep, bir dakika. Replace any ne Google çeviri. Necesi? Part of direksiyon kutusu olmasın da ya, ne olursa olsun. Mikrofon asa. Şimdi yakıt traktör istop et lan. Aa. Şimdi yakıt sistemi şu yakıt pompasıydı. Tamam, şu motorunu açalım da. Bu ne? Fuel. Tamam. Bu yakıt filtreleri, bunlar değişecek. Şöyle bakalım hatta. O değişecek. Onlar değişecek. Bakalım. Böyle yaptım zaten <laughs> neyin değişeceğini buluyorum hemen. Başka?
Başka şuradan şu B miydi? Aynen. Ha. Ha, orası değişmiyor. Orası rahat. Tamam o zaman isterseniz sökmeye başlayalım da şu akis kolunu sökecek miyiz? Tamam. Hangi tuşta? Boşluk. Buydu herhalde sökmek. Ha, tamam. Ben şunu uzun yapayım ya. Hayır hayır ya. Bak nereye gittim? O dişlilerin hepsini değiştirdim. Bu traktörü zaten değiştirdim ben. Heh. Tamam. Bu dinamo kapağı, dinamosu değil mi lan bu traktörün? Evet. Acaba şeyini sökecek miyiz ki ya? Ay arkadaşlar. Allah Allah, bunu nasıl sökeceğiz ya? Şuradan çıkar. Aha. Daha şey çıktı. <laughs> Bunu nasıl sökeceğiz? Ön panele geçelim. Aa, dur. Ha, ilk şu. Şuradan. Ben şunları da sökeyim de şu kayışlarını da tamir edelim. Ya traktörün dinamasını değil ya. Kayışını sökeceğiz. Hah. Kayış bir tamam. Az daha. Kayış bir de tamam. Büyük kayış balatası da bu biraz zor çıkıyordu. Gördüğünüz gibi. Ya bunlar çıkmıyor mu ya? Allah Allah. Traktörün dur bir dakika arkadaşlar. Tamam mikrofonu ellemeyeyim. Şunu mu sök? Yo, o çıkmaz ki oradan seri şeyi de. Onu ben önceki bölüm sökmüştüm. Bir de şuradan şunu kaldırayım da bir de öyle deneyeyim. Böyle alttan çıkar. Bu şanzıman. Traktörün yanını da değiştiririm belki elde olur. Şimdi buraya.
Olmuyor. Ben şu parçaları da tamir edelim. Aa, yeni mi alacağız kabloları? Aynen, kabloları yeni alalım hemen. Nerede o kablolar? Birinci olarak kabloların adı ne? Onu ya. Onu bilmiyorum. Ha, şunlar kayış. Tamam. İki tane o kayıştan. Da bunlar mıydı lan? Aynen aynen. Bak kayış var mı? Engine. Motorla bu tankımız var ya. 400 var mı? Aynen aynen bu kayışlardan. 2, şu 2, sonra şundan 3, oil mi? Oil 5. Şimdi takalım. Biri mi çağırdı dışarıdan ya? Bir baksanıza. Yeni tank almadım. İnşallah doğru kabloyu satın almışımdır. Çok güvenmiyorum, bok da çıkacak gibi ama. Kabloyu getirebilsem. Bir kabloya gelse. Yes. Aynen aynen. Doğru. Heh. Şimdi yakıt filtreleri de yenileyelim de ya. Paramız yeterse bir de yakıt filtresi alalım da. Eski şeylerden takmayalım adama. Oil miydi lan? Yok, çift filtreydi. Bir susun daha. 200 ya traktör. Ha bunlar lastik mi lan? Oha, biçer duvar da mı gelecek bize? Ay güzel. Sevdim. Diğer traktör. Eski uyanık. Gerçek aslında. Neyse siktir et. <clears throat> Hemen şu kayışlarını, kayışlarını takalım. Motor kayışlarını İnşallah takabiliriz. Hemen. Evet, kayışları sandım da aldığım kayışlar doğrudur inşallah. O yüzden diyorum. Arkadaşlar bir de yes. Bir de şu. Neyse. Hemen şöyle gidelim. Hızlı hızlı şunları şurayı da bağlayalım. Bir tane filtre. Evet, fazla uzaklaşayım.
Doğru şey mi aldım ya? Odalar. Bu video biraz uzun olsun ya. Çekeceğim de çekeceğim. Montaj sıkıntı oluyor ama olsun. Yani montaj sıkıntı olmuyor. Bu sistemi değiştirdik. Bir dakika ya, ne anlama geldi? Babam mı geldi? Arkadaşlar hemen geleceğim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. <laughs> Ay, yoruldum ben. Bu traktörün neyi kaldı ya? Sını satacağım ha. Ya bu kolları da mı sökeceğiz ya? İlla sökeceğiz anasını satayım. Hangisi sökme ya? Kafam karıştı. Çünkü tabii ki de buradan bu kol sökülmez. Buradan sökülür bu. İlla kollar da değişecek değil mi? Allah Allah. Ah, güzel. Paça kollarını hiç ellemeyeceğim ya. Direkt şu kolları değiştirsem yeter. Lastikleri salla. Şu aradaki kol bir daha. Diğerlere gerek yok. Ondan sonra şu. Zaten olmuş kol. Onlar çıkar. Üstteki kol çıkarsa onu da sökeceğim de. Onları da yapayım. Ama ilk önce bunlar daha önemli. Her gelen traktörün zaten bu kollara baktırması olmuyor. Kolları sökmekten sıkıldım bildiğiniz. Sökülmüyor mu? Ha, tamam. Bu niye çıkmadı? Çünkü ters bastık gibi. Bu ikisi de yeter yani. Lastiklere balans yaptırmaz herhalde. Şunu da şöyle. Multiplayer yok mu ya? Aslında bir tane arkadaşımı falan çağırsaydım keşke yanıma. İlk önce o iki kolu, paramız yeterse tabii. Bir dakika. Aynen. Bu akü kalsın. Kablolar. Para yetmezse satarız bu şeyleri ya. Siktir. Şimdi 96 şu. 100 şunu 13 19 yes yes hadi evet. Şunu da yes.
Bu benim envanterim. <laughs> Diğer traktörlerden söktüğüm parçalar. Ama tabii bende kalmıyor. Evet, geri gidiyor. Ama tabii ki de böyle sök takacağız. Evet. Bakalım. Hemen şu az masayı çekeceğim. Buradan hemen biraz şeye gidelim. Neydi? Tasfiye. 6 yaşında traktör kullandığımı biliyorum arkadaşlar. <laughs> Evet. Takalım. Bu şey bitince zaten belki videoyu keserim. Yani bitirebilirim. Belki de bitmez çünkü arkada yemek yapıyorum. Yani çünkü sesi var. Hemen şurada buraya rolling yaptıralım yani bu. Hemen gel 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 gel. Hızlı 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 hadi lan. Şunu değiştirelim. Hadi lan. M'ye basalım. Olmuş. Niye olmuyor ya? Allah Allah. Driving tamam. Food gas kaos ne bilmiyorum. Fuel sistem, yakıt sistemi. Bir dakika. Yakıt kablolar dur. Şu kablolar değişti. Onlar değişti. Tamam. Dinaması falan da değişti. Şu iki sarı şey, onlar nasıl sökeceğiz? Onları bilmiyorum. Bu ne? Ha, kabin. Ay. Üst kabı. Bu şey ya, o vantilatör işte. Bu ne? Egzoz şeyini insan bir kapatır. Egzoz borusunun adı ne? Exhaust. Ya çıkacağız o zaman. Claas bu da. <laughs> Farming Simulator 2015'e başlamıştım arkadaşlar. Ama büyük bir, yani büyük değil de yani bir 10 12 videom vardı. Sonra kanala yüklemek işime gelmeyince sildim. Arkadaşlar isterseniz ben bunu burada keseyim de. Sonra devam ederiz de. Olmadı. Şöyle traktörü toplayalım hemen. Claas arıyor. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Ve daha fazla bu seriden gelmesini istiyorsanız videonun altındaki like tuşuna basın. İyi günler.